Ay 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 yanıyorum. Ay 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 çok fena. Ay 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 ya yağmur. Mum misali eriyorum. Eyvah yürüyorum bak ateşe doğru, bir şey yap. Bu aşk bu, Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Heyhat. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ay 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 yanıyorum. Ay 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 çok fena. Ay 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 ya yağmur. Mum misali eriyorum. Eyvah yürüyorum bak ateşe doğru, bir şey yap. Bu aşk bu, Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Heyhat. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu.
Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe. Uslanmıyor bu.
Biliyorsunuz koronavirüsünden dolayı hep evimizde kalıyoruz. Ama insanoğlu her zaman güzel gözüküyor. Yakışıklı oluyor. Bunu bizlere sağlayan kimler? Bayan olsun, erkek olsun tabii ki kuaförlerimiz ve berberlerimiz. Şu günlerde sosyal medyada herkes bakıyor, bir tıraş oluyor veya bir başka her şeyler oluyor ama bu işin biz biraz da ne kadar müzik, eğlence sektöründe hizmet versek de biz her zaman sizlerle beraber olduğumuz için bu işin duayenlerinden, bu işin ehillerinden, ehillerinden birisi olan benim de çok sevdiğim ve değer verdiğim, takdir ettiğim hem benim hem de oğlumun kuaförü olan Mustafa kardeşime hem biraz bir hal yarenliği yapalım. Yanıma çağırdık. Böyle konuşurken aklımıza geldi. Ya dedik biz bu konuştuklarımızı sizlerle de paylaşalım. O yüzden Mustafa kardeşim ikna ettim. O da dedi abi biz herkese anlatıyoruz ama dedi. Yok dedim biz bunu herkese anlatalım. Ama kameralarla anlatalım dedim. Mustafa'cığım öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
Şimdi Mustafa günümüzde artık evimizden çıkamıyoruz malum.
Evet, evet abi.
Ama saç olsun, bakım olsun insanlar çok fazla şu anda bir karmaşık halinde. Ve hijyen olayı da çok önemli.
Evet.
Benim aslında kafama takılan çok şey var bu konuda. Bu süreçte yakın zamanda inşallah bu açılacak.
İnşallah.
Bu hastalık virüsü girip açılacak.